Herkese merhaba. Burada görüyorsunuz yeni jenerasyon yeni Renault 5 E-Tech var. İlk kez 1980 yılında yollara çıkmıştı ve ikinci jenerasyonu 1990'da çıkmıştı. Benzinli olarak iki tanesi jenerasyonu. Bu da üçüncü jenerasyon Renault 5 elektrikli E-Tech. Ve araç görüyorsunuz sanki Transformers'mış gibi gösteren tasarımı var. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Burada Renault 5'in yeni ikonik böyle rigid tasarımı logosu var. Burada boydan boya saran böyle siyah hat var. Araç sanki böyle bakıldığında önden arkadan her yerden bakarsanız bakın sanki böyle Bumblebee'miş gibi gösteren tasarımı var. Ve böyle diklemesine yerleştiren stop lambaları, sinyal lambaları ve böyle parça parça olan tasarımı var. Burada sanki stop lambamış gibi görünen ama böyle dekoratif olan kırmızı hat var. Üçüncü stop lambası silecek. Burada bagaj açma yeri var. Harika gösteriyor arabayı. Ve araç dediğim gibi Bumblebee'ye benziyor. Transformers sarı siyah renginde harika gösteriyor. Öndeki farlar sanki böyle göz kırpıyormuş gibi görünüyor ama sempatik çok şeker tasarımı var. Yeni Renault logosu. Burada böyle şey var, tasarımı var. Böyle led farlar var. Burada da aynı böyle dikdörtgenmiş gibi gösteren lamba hatları var. Şöyle göstereyim size. Aynen. Pek mi güzel yapmışlar. Burada mesela bataryanın ne kadar boşluk doluluk oranına bakabileceğiniz bir birim var. Ve üzerine batarya yazıyor orada, görüyorsunuz İngilizce'de. Burada Renault 5 ibaresi olan böyle parça parça çizgili olan. Gövde rengi kapı kolları, dış dikiz aynaları var. Ve aynalarda da yani böyle sinyal lambaları var. Burada kupeymiş gibi gösteren tasarımı ama arabanın mesela arka kapısı şuradan açıldığında işler değişiyor. Bakınız sanki araç böyle 5 kişiymiş gibi oluyor ama normalde de gerçekten öyle. Evet. Şöyle göstereyim size koltukları. Gerçekten harika. Kafalıklar böyle entegremiş gibi olan ve kavisli olan tasarım var. Evet. Camlar böyle açma kapama kolları, kapı kolları, hoparlörler bu şekilde. Ve köpek balığı sırtı şeklinde anten var. Üçüncü stop lambası gerçekten biraz geniş. Ve arabayı şöyle göstereyim size. Burada aynalarda kör nokta ayarı sistemi var. Ki o da şeyi şey yapıyor yani biliyorsunuz. Yani anlıyorsunuz. Böyle görmenizi sağlıyor. Burada şarj girişleri falan var. A, C, D, C. Burada şey yapabileceğiniz kumanda birimleri var. Böyle elimde gösterdiğimde şarj ikonu var. Evet, şarj ışığı var daha doğrusu. Burada bütün semboller falan var. Yani güzel gösteriyor. Evet, aracı şöyle göstereyim ve arabanın içini dışını inceledikten sonra da size teknik özellikleri size anlatacağım kağıdında. Şimdi cebimden çıkartamam. Halı paspaslar var. Renault 5'in yeni ikonik böyle kendine has olan logosu var. Burada böyle koltuklar geri çok güzel geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış gibi görünse de öyle olan tasarım var. Güzel hatlar, dikişleri falan harika. Ve sadece manuel yükseklik, derinlik, sırt ayarı ve manuel dışında Bel desteği elektrikli. Bakınız. Bel desteği elektrikli. Enteresan değil mi? Aynen. ADAS ayarları, far yükseklik ayarı, far kumandaları. Farlarda oto var bu arada. Sileceklerde de oto var. Aynen. Uzunlarda da otomatik özellik var. Bakın şöyle gösteriyorum zaten. Aynen. Evet. Şöyle oto alınmış zaten. Kapatılıp açılan yönlendirilen havalandırma kanalı ve farlardaki o ikonik tasarım bununla da kazınmış durumda. Aynen. Ve sanki böyle şeymiş gibi gösteren, böyle yüzen ekranmış gibi görülen böyle tasarım var. Böyle multimedya ekranı ve ön sürücü paneliyle beraber bütünleşik tasarımlı. Direksiyon ayarları manuel yapılan bir birim var. Şöyle araca biniyorum ve size aracın içini anlatıyorum bu arada. Aynalı elektrikli olarak katlandığını söyleyeyim bu arada. Bakınız. Aynen. Şu elektrikli olarak katlanıyor. Merkezi kilide de bağlı. 4 cam elektrikli. Arkada da cam kilitleri var. Kapıyı kapatıyoruz. Ve size aracın içini göstermeye çalışıyorum. Önce klimamızı açalım çünkü aracın içi hamam gibi. Biraz şöyle farı artıralım. Ay, fan hızını artıralım. Evet. Evet. Bu arada ekranı şöyle göstereyim size ekranı. Burası araç ayarları, sürüş destek sistemleri. Burada buna hitap eden kumanda birimleri var. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle. Ve böyle. Şöyle. Burada bütün hız birimlerini, böyle bütün parametrik birimleri şey yapabileceğiniz kumanda birimleri var. Bu arada far hızını, klimanın fan hızını biraz düşüreyim. 3'e alayım. Burada vites kumandası var. P, R, N, D, B. B ne demek İngilizce'de? Brake. Yani fren kelimesinin baş harflerinden oluşuyor. Evet. Şöyle şey yapıyorsunuz aracın vites şeyini. Burada multisense sürüş modu var. Comfort, Eco, Sport, Perso yani personalize. Ve tekrar Sport alabiliyorsunuz. Ben tekrar Comfort'a bırakayım. Batarya durumu şu an %91. Şurada gösteriyor. Ne park sistemi, park freni açık şu an. Burada görüyorsunuz. Buraya klima kumandaları var böyle. Aynı bunlar farlardaki tasarım buna da kazınmış durumda dediğim gibi. Ve klimanın fiziksel tuşlarının olması çok hoşuma gitti. Ama harika yani. Ben böyle tuşları daha çok seviyorum bildiğiniz gibi. Burada aynen Power Elektro Start Stop On Off tuşu var. Burada şey yapılmış durumda. Burada ekran var. 8 inçlik ekran var. Hatta 10 inçlik zannediyorum. Evet. Dörtlü flaşör yeri burada. Sesi dinleyelim. Merkezi kilit. Auto hold fonksiyonu. Burada eşya gözü var. Bozuk para falan koyabilirsiniz. 12 voltluk soket. Ondan sonra iki tane tip C girişi var. Burada iki tane, hatta yok bir tane aynen kablosuz şarjlı olan telefon bölümü var. Burada Renault 5'in eski ikonu. Bakar mısınız? Eski Renault 5 bu şekildeymiş. Şimdi böyle oldu. Aynen. Şöyle koyalım. Hatta şöyle göstereyim size telefon kablosu şarj durumunu.
Şu an şarj olmuyor. Ben şöyle bir kılıfından çıkartayım şöyle. Telefonu. Şöyle göstereyim. Ama harika gösteriyor. Ama motor çalıştırıldığında böyle oluyor. Evet. Neyse, klimanın fiziksel tuşları olması var. Fan hızı var. Ön cam, arka cam rezistansı, iç sirkülasyon, otomatik ayar ve nereye üflemesi gerektiğini gösteren ve klima kapama tuşları var. Aynen. Şimdi isterseniz bir ekrana dönelim. Ekranda bu arada fan hızı şey oldu. Şimdi tekrar kapıyı bir açalım. Muhtemelen açacak. Aynen. Ama ikon ve melodi sesi harika. Evet. Böyle görüyorsunuz, Apple CarPlay ve Android Auto şu an bağlı. Yani kablosuz olarak. Ve ekran açma kapama tuşunu, ses açma kapama tuşunu buraya almışlar. Bakınız. Açıyorum sesi, kapatıyorum. Harika. İsterseniz dokunmatik olarak, isterseniz burayı fiziksel tuşları kullanarak. Direksiyon ısıtması, koltuk ısıtması, soğutması üçer kademe var. Harika. Ve direksiyon ısıtması da harika çalışıyor. Evet. Buradan nereye üflemesi gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Müzik sistemleri, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, haber ve radyo, USB. Şöyle aracınızı tanımlamak için telefonu Bluetooth'la araca bağlayın. Ve bütün ikonlar var. Play Store var. Multisense konfor sürüş modları var. Eco, Comfort, Perso yani personalize, Sport, My Driving. Burada kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Harika yani. Böyle bütün araç ayarları burada var. Aynen, elektronik park freni, auto hold fonksiyonu. Burada eşya gözü var. Bir telefon koyma, anahtarı buraya koyuyorsunuz zaten. Kol dayamaya bakıyoruz. İçi böyle. El bayağı girer içeri. Genişçe bir kol dayama var. Evet, torpidoya bakalım. Torpido böyle bayağı geniş içi. Ve buraya bayıldım bu tasarıma. Sanki buraya mesela bir şey koyacakmışsınız gibi oluyor. Mesela buraya böyle telefonunuzu koyabilirsiniz veya başka bir şey koyabilirsiniz. Burada aydınlatma ayarları var. Harika. Dokunmatik SOS durumu, bir kaza durumunda otomatikman 112 ve eğer yurt dışındaysanız call center arayan sistem var. Çerçeveli kendiliğinden kararan dış dikiz aynası var. Kart koyma yeri olan, aydınlatması olan, siperlikli olan. Aydınlatma burada yalnız. Yani aydınlatması olmayan diyeyim. Aynen. Şöyle şey var. Böyle gerçekten harika siperlik. Aynısı diğer tarafta da var, kart koyma yerli olan. Evet, aracın ön tasarımından anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi isterseniz arka koltuk incelemesine geçelim.
Bu arada aracın Harman Kardon ses sistemli olduğunu belirteyim. Zannediyorum 10 tane yok 8 tane hoparlör olan Harman Kardon ses sistemi bunda opsiyon olarak satın alınabiliyor. Evet, arka koltuk incelemesine geçiyoruz. Bakalım arka koltuk sırası neler vaat ediyor. Ve kapıyı açıyorum. Oto. Burada camlarda da otomatik özellik var. Ve camı açamıyoruz. Yalnız camın açıldığında şöyle olduğunu belirteyim. Şöyle bu kadar yani açıklık oluyor. O da problem değil. Kemerleri bir şöyle çıkartalım yerinden. Yani ötmesin. Yani kemer sıkıntı olmasın diye. Evet, halı paspas var. Eşya gözleri yok burada, sıfır. Eşya gözleri fark ettiniz mi? Hiç yok. Sadece ön tarafta var. Araca biniyorum. Ön koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Benim biliyorsunuz ki boyum 1.64 ve ilerleyen günlerde 1.78'e ulaşacak. Ve cepler harika. Burası biraz geri alınmış ama harika yani. Evet. Diz mesafesi bu şekilde. Gerçekten bir karışık bir 4-5 parmaklık bir diz mesafesi var. Baş mesafesine bakıyorum. Baş mesafesi bir 4 parmak girdi. Buradaki şeye düşünülmezseniz 4 parmak. Ama yalnız buraya kare kare tasarımlara bayıldım. Aydınlatmalar böyle dokunmatik. Gerçekten harika. Tutamak yok bu arada. Ön tarafta da tutamak yok, fark ettiniz mi? Ön tarafta da tutamak yok ama burada hoparlör var. Burada da hoparlör. Telefonu görüşme yapacağınız zaman işinize yarayacak. Evet, baş mesafesi 4 parmak girdi. Yani biraz acayip. Yani elektrikli sınıfta, elektrikli böyle araç küçük sınıfta nasıl böyle tutamak olmaz? Yani hayretler edici yani insan. Bu arada şaftinin yükseltisini böyle fazla diyeceğim beklemiyorsunuz herhalde. Çünkü yok denecek kadar az. Bakar mısınız? Sıfır yani, böyle şeyler çok hoşuma gitti. Evet, arka koltuktan anlatacaklarımız bu kadar. Bu arada tutamaklar falan yok. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Araçtan iniyorum. Evet. Ve isterseniz aracın teknik özelliklerini kağıt üzerinde yazdığım teknik özellikleri sizlerle paylaşayım. Arka koltukta anlatacaklarımız bu kadar. Evet. Şimdi teknik özellik sırasına geçiyoruz. Evet. Renault 5 E-Tech özellikleri, araç teknik özellikleri burada. 3920 mm uzunluğa sahip, 1770 mm genişliği, aynalar hariç ve aynalar dahil olmak üzere 1500 mm yükseklik var ve 2540 mm dingil mesafesi var. 1350 kilogram, 40 kWh olan versiyon, 52 kWh versiyonda ayrı, 1350-1450 arası. Evet, 277 litre bagaj hacmi var. Arka koltuk önüne katlandığında 959 litreye kadar çıkıyormuş. Ben 1150 dedim ama 959. Yani ona da çıkabilir diye tahmin ediyorum. Evet, 10.3 metre dönüş çapı varmış. Batarya menzil kapasitesi bu şekilde. Siz tabi bunların bütün özelliklerini, güncel özelliklerini Renault.com.tr'den öğrenirseniz çok sevinirim. Ve fiyatlarını da Renault.com.tr'den öğrenirseniz çok sevinirim. Evet, şöyle göstereyim size. Ve burada görüyorsunuz motor ve performans özellikleri burada yazıyor. Siz dediğim gibi gerçi bunların özelliklerini Renault.com.tr'den öğrenirseniz çok iyi olur. Evet. Şöyle göstereyim size. Yalnız harika bir araç olduğunu da şöyle size göstereyim buradan bakıldığında. Evet. İşte bütün özellikler burada. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer bu tarzda videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ilerleyen günlerde böyle iyi görüntülenme olursa videoyu hype'larsanız çok iyi olur. Evet. Renault Hedef'ten sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.